Herkese merhaba, ben Cranium ve Kraven Manor'a devam ediyoruz. En son 4 tane şişe kullanarak bizden istenilen melodiyi yaratmıştık. Bu ne böyle? Şırınga, şişe, bardak. Neyse tamam. Ve evet. Geçen bölüm bu odaya ulaşmaya çalışarak geçti. Evet, hemen kapıyı kilitlediler bile. Acaba neler olacak, neler olacak? Of yani. Çok dar bir alan. Ne bu? Oh yeah. Tamam. Burada benim için ne hazırladınız acaba? Aman. Ne yapalım? Lan dur. Sürekli açılıp kapanıyor bunlar. Neye göre açılıp kapandığını anlayamadım. Zamanlama mı var? Yoksa şansa mı oluyor? Neyse. Şimdi burada beklesem olmayacak tabii. Hop! Ne oldu öyle? Hadi açılsın. Şu an burada kapalı kaldım. Hakikaten kapalı kaldım. Şimdi buradan nasıl çıkacağız? Yerden bir şey alabiliyor muyum? Alamıyorum. Ha, zaten buraya gelmem lazımmış. Oo, o ne öyle? Benim için yine mi ışık oyunu yaptınız? Lan dur. Lan! Bir dakika, bu iyi değil. Bu iyi değil. Bu iyi değil. Buraya kaçalım. Kaç. Lan ışığım. Buradan mı? Tamam şöyle. Ah! Hayır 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 hayır. Hayır. Gel, ulaştım sana. Lan yine yakaladı bu bizi. Lan değil miymiş? Aa, sıçtım. Koşamıyorum. Evet, yine yakaladı. Öleceğim herhalde. Run! Hayır! Hayır, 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 hayır. Aç ışığı aç, aptal herif. Dal. Ha, şunu al. Lan al onu. Aptal. <laughs> Lan niye almıyorsun? Şu an ne yaptığımı bilmiyorum. <laughs> Ah! Demin o sıkışmıştı galiba orada. Lan aç şu ışığı. Bak al şunu. Al şunu.
İşte o ışıkla ilgili bir şey yapacağım. Ay lanet olsun be. Aynı yerde dönüp duruyorum şu anda. Ne yapabileceğim bir şey yok. Neyse en azından ölmüyoruz. Bu da bir şey. Ölmüyoruz. Gel ışığa gel. Ha, ışığa çekmem lazımmış. Oo. Evet, bunu şanssızlığım olarak sayacağım çünkü ben buraya önceden gelmiştim. Manken girmedi içeri, ne yapabilirim yani. Evet, burayı da biraz dağıttık ortalığı ama kapatalım kapıyı, biz yolumuza devam edelim. Ha. İlla yanacağım diyorsun. Tamam. Oo, burada gazlıydı. Oo. Aman o ne lan? Evet, tavandan bıçaklar çıktı. Aç, kolu çek. Oo yeah, işte bu. Vay be, ne güzel oyun yapmışlar ya. Zevkten ölebilirim şu an. Ya yine mi sıralama? Al. Çekil. Aç kapıyı. Tamam, çekilin. Hop, kurtulduk. Geçmiş olsun. Lan hala kurtulamamışız. Lan burada. Hayır, hayır. Yine mi sen? Işık. Gel buraya. Gel lan buraya. Götüne girsin. Çekil. Bana mı kilitlendi? Işığımı verin bana. Oo. Lan buraya ne ara geldim ben? Tamam, şöyle gidelim. Oo hayır. Bu planda yoktu. Bu ne? Ha, kapı. Oo. Lan gir şuradan. Oo, mükemmel. Oyun mükemmel. Oo, oyun çok güzel. Oo, çıldıracağım mutluluktan. Hayır, öldüm. Aa, öldüm. Yo, ölmedim. Ne yapacağım şimdi? Ölmem lazım. Ha, kitaplardan çıkabiliyorum. Güzel. Koş oğlum. Ama ayıp ediyorsun. Ne güzel gidiyordum. Ah ne güzel gidiyordum. Artık koş ha. Hala ışığım da açık. Koş oğlum. Koş. Evet, bina kafayı yedi. Bizi eğlendirecek diye. Bina yan dönüyor. Patlamalar oluyor. Oo, ne böyle?
Evet, boss fight mı var şu an burada? Bize ateş mi ediyorsun? Bize ateş atıyor, evet. Bize kesinlikle ateş atıyor. İstediğimiz bir yere mi vurdurmam lazım yoksa ne yapacağım? Bir saniye düşüneceğim şimdi. Mesela şu kapıyı kır. Aa! Şu ışığı ben nasıl ona çekeceğim? Hop! Evet, şu ışığı sallanan şeyi ona doğru ittirmem lazım bir şekilde. Nasıl olacak? Nasıl olacak? Oo! Pek olası görünmüyor şu anda açıkçası. Ha tamam, bir saniye. Şimdi bir düşüneyim. Buraya ateş edebiliyor musun? Edebiliyor herhalde. Buraya ateş et. Hop. Oh. Evet, bu beklenmedik bir hareket oldu. Ulan. Yahu şuna ateş et. <laughs> Allah'ım. Heh. Ah, olmadı. Bir saniye, saklanalım. Saklanalım. Tamam. Durdurabiliyormuşuz adamı. Şimdi. Şimdi. Hayır değil. Bir saniye, bir daha deneyeceğim. Şimdi. Ah be. Şimdi. Ama. <laughs> Yahu ne yapmam gerekiyor? Dalga mı geçiyorsun? Tamam, bir de buradan deneyelim. Evet, oldu işte. Oldu işte. Oo, yanıyoruz. Buradan atlayacağım. Şimdi orada. Ya ulan. Aa, Nasıl olabilir? Hadi be. Hadi. Hadi vur şuna. Ha, bunu nasıl yapacağım ki? Senkronu tutturamadım bir türlü. Bu da sürekli ateş ediyor ya. Heh. Oldu. Oldu. Ya bir daha mı be? Bu da ne ışıkmış arkadaş. Gel buraya. Ateş et bana. Güzel. İşte budur. Cranium 1, manken 0. Hatta Cranium 3, manken 0. Hoşça kal. Aa, ışık gitmeseydi. Neyse, ışık da gitti. Oo. Bu da suratımıza patladı galiba. Hayır. Ne ara bayıldık da ne ara. Neyse. Olur öyle diyelim, geçelim. Oo. Ha. Manken oldum. Mankenim. Ben bir mankenim. Hayır. Aa, bitti. Bu kadarmış. Ben daha fazla sürecek sanıyordum. Güzeldi. Gerçekten güzeldi. Helal olsun yapanlara. Ya tamam, mankenden başka birkaç şey eksik açıkçası. Yani sade mankenle olacak iş değil. Sonunu biraz daha güzel yapabilirlerdi. Ellerine sağlık. Bakınız Whitney Alberter, işte Chi Han Yu, Benjamin Klingler falan filan, hep bunlar yapmış oyunu. Ama neyse, bu da bitti. Sonu tamam. Manken olduk. Anladım. Eyvallah. Manken olduk da yani daha böyle daha şok edici bir şekilde manken yapsalardı bari bizi. Ne bileyim. Manken yaptılar. Hadi bakalım dediler. Bitti. Neyse olsun. Olsun. Yapacak bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazlasını istiyorsanız abone olun bana ve kanalıma yardım etmiş olursunuz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.